Gördüğünüz gibi bizim Patraş'ımız eğitimli, kendiliğinden akıllıydı. Zaten sokak köpeği de olsa muhtemelen atıldı. Husky ile Golden kırması. Belediye toplamasın diye göz kulak olmaya karar vermiştik ve aldık. Geçici bir yuvası var ama kalıcı yuvasını arıyorum. Tasma eğitimi var diye çekiyorum bunu size şimdi. Hiç beni zorlamıyor. Arabanın içinde de öyle. Evde de akıllı. Şimdi biz ona bir duş yaptıracağız. Mis gibi rengi açılacak ki daha güzel görebilirsiniz güzelliğini, yakışıklılığını diye. İşte sokak köpeği kurtarmak biraz emek istiyor. Çok 2-3 gündür yaşadığım stres ve çileyi bir ben bilirim. Bir de Dolunay gecesinde ablamlara gittiğimde Aysun, <laughs> Samet ablam bilir. Neyse ki bir nefes alabilecek boşluğumuz oldu. Şimdilik güvendeler. Bu beni rahatlatıyor. Evet, mutlu oluyorum. Oluyorum yani, çünkü o bir güzel, o bir yakışıklı. Sizin varsa bu işte bir kurtaracak vesileniz, neden şartları zorlamıyorsunuz ki? Ben ondan mutlu oldum. Harbiden mutlu oluyorum. Hadi bakalım. Kakan yoksa gidelim. Güneşe çok gezilmez. Çok tüylü olduğunuz için güneş sizi yazın rahatsız ediyor. Biliyorum. Pandamız akıllı zaten. O her türlü 5 yıldır benimle olduğu için. Hadi bir kere daha yap. Aferin. Bir çiş daha yapıyor. Poşette cebimde. Büyük tuvaletini yaparsa alacağım. Patraş, ne haber? Nasılsın? Adını da mı öğrendin sen? Seni seviyorum çok, biliyor musun yahu? Ah, sana gibi yer bulalım. Belki bozuğu veririz, seni alırız. Bakalım hayat ne getirir. Ama belki çok güzel bir yere gidersin. Seni benim gözümden birisi keşfedebilir. Oranın kralı olursun. Ama dilerim Allah yardım eder de yakın bir yer olur. Ben de gelirim, seni hep görürüm. Evet. Evet. Canımsın benim. Zor oldu ama başardık. Senin ekipten 3 tanesini kurtarmayı başardık. En çok sizi istiyordum kurtarmak. Aslında Allah gene yardımcı oldu. Gelin sevin tabii ki.
Ama diğerinden ben siyah beyazdan
O Aslan Burcu biraz egoist ve lükse düşkün. Bu biraz zorluk çektiği için şefkate muhtaç. Siz bunu sevin.
Aynen. Ama benim yanımda bunu da sevebilirsiniz tabii ki. Bir sıkıntı olmaz. Isırma huyu yoktur. Sadece yabancılar... Tabii elleyebilirsin, gel. Sadece yabancılar...
Diğeri pamuk gibi.
O benim kızım, 5 yıllık kızım. Ben ona bayılıyorum. Seter kırması o. İngiliz seteri. Babası da Tekirdağ eşrafından bir çoban köpeği.
Bu ne burcu?
Onun burcunu bilmiyorum ama o çok böyle karizmatik, kendine güvenen, aileye düşkün, koç erkeği olabilir.
Bunun ismi ne peki?
Onun adını Patraş koydum.
Patrar.
Evet. Patraş bizim çocukken bahçede benim sizin yaşlarındayken tanıdığım ilk köpeğimdi. Onu komşumuz zehirlemişti. Sonradan anladık tabii ki. Ben çocuktum o zamanlar. Onu hatırlatıyor tip olarak, o yüzden Patraş koydum.
Ben senden korkuyorum ama bak.
Korkma korkma. Ha?
Ben de. Ama sevebilirim.
Gelse. Gelse.
Ay bu bana dip dip bakıyor ama.
İşte o öyle panda.
Aa, bu çok yumuşak.
Onun tüylerinin bir de kısa hali bu. Bak kaçtı işte o kadar.